Ne yapıyoruz burada usta? İçerideki herif Tahir'in ustası. Bomba işini öğretmiş. Solmaz da içeride midir? Bakacağız. Bulsak iyi olacak. Çünkü herif sürekli bir yerleri patlatıyor. Bu herifi konuşturursak bir şeyler öğrendiriz. Tahir'i en iyi bulabilir. Sen planını yapmış usta. Hadi. Şişt, baksana be! Buyurun. Lan baksana bir. Tahir ve Solmaz sanıyor musun? Yo, siz kimsiniz? Polisiz oğlum, polis, polis. İyi düşün, emin misin tanımadığına? Tahir'in adamı Solmaz, onu arıyoruz. Adlarını bile duymadım. Şişt, lan bana bak lan bir. Hı? Bana bak konuşuyoruz, yüzümüze bak. Ee baktım ne olacak? Ne mi olacak? Oğlum kafanı kıracağım senin lan. O olacak, delirtme adamı. Oğlum soru soruyoruz, adam gibi cevap ver. Tahir Solmaz'ı en son ne zaman gördün? Onları tanımıyorum. Beni rahat bırakın. Lan kes yalanı, kes yalanı, kes! Aa, manyak mısın sen be? Ulan sen anlaşma yapalım bak. Partisi bırakacaksın tamam mı? Ne soruyorsam da dost doğru cevap vereceksin. <laughs> ben de yüzünü olduğu gibi bırakacağım. Eğer konuşmazsan da döve döve tipini kaydırırım. Anam bile tanıyamaz seni. Solmaz'a yardım ettiğini biliyoruz. Şimdi onu nerede bulacağımızı söyle. Bilmiyorum. Oğlum bak hala mı salaya yatıyorsun lan? Niye tahrik ediyorsun oğlum beni? Lan illa ki kemiklerini mi kırayım lan senin? Kemiklerini mi <laughs> kırayım lan senin lan? Kemiklerini mi kırayım? Gel buraya gel. Gel gel gel. Ben ekip istiyorum ya. Ne var ne yok didik didik bakılsın. Parmak izi kıl tüyü ne varsa. Tamam tamam biz başlarız gelenler incesine girer. <laughs> 45 43 merkez bilinen adresteyiz. Şahsı sorgu için alacağız. Mekanı içeriki hazırlayın. Detaylı arama istiyorum. 45 43 merkez. Tekrar ediyorum. Bir alt bilmiyorsun ya. Görelim bakalım doğru mu söylüyorsun. Ne kem kimi diyorsun lan ha? Nerede depolusun görüntüyü? Ayrılmayın şunun başından oynamasın bir yeri. Bu Solmaz bu. Usta! Usta durma sakın! Dur dur. Dur çoban. Bomba koymuş şerefsizler. Gördüm gördüm. Şimdi koymuş hayvan. Solmaz hayvanı. Biz içerideyken 10 dakika önce koymuş oğlum. Lan nasıl fark etmedik ya? Sen nasıl oturdun üstüne? Ya öf, Ne bileyim ben ya. Su almaya diye uzandım. Dur dur kıpırdama dur kıpırdama dur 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 dur. Dur dur ekip çağıralım hemen bekle. Sinem. Çabuk çabuk çabuk. Bomba imha ekibi lazım bize. Mesut tehlikede çabuk. Çabuk tamam hadi çabuk. 45 kırktan tüm ekipleri acil durum anonsu. Bilinen adrese bomba imha ekibi bekleniyor. Bilinen adrese bomba imha ekibi bekleniyor. Bomba imha mı? Tekrar diyorum sanayi mahallesi 53 sokak no bomba imha ekibi acilen buraya bekleniyor tamam. Ne oluyor ya ne bombası? Tehlikedeler galiba. Sesi hiç iyi gelmiyordu Hüsnü abinin. Sıkı tutunun basıyorum ben. Bas, bas, bas kardeşim, bas. bomba imha ekipleri acilen buraya bekleniyor. Tamam. Bomba imha mı? Ya iş oraya nasıl geldi? Yani tehdit ciddi olmalı. Hüsnü abinin sesi çok gergin geliyor müdürüm. Sinem, bomba imha uzmanlarına harekete geçir hemen. Hadi. Anonsu duymamış olabilirler. Adresi onlara ulaştır. Hemen, hemen, hemen hadi. müdürüm. Anlaşıldı. Müdürüm, ben çıkabilir miyim? Ben burada kalamam. Yanlarına gitmek istiyorum. Biliyorsun ama dikkatli ol, tamam mı? Bir de seni düşünmeyelim. Hay. Tamam, boşsun. Arkadaşlara acil durum, hemen harekete geçmeniz lazım. Hah, dur. Hah. Oğlum. Baya yerleşti bizden. Sen de geldin, üstüne oturdun. Hiç mi anlamadın lan? Nasıl anlayayım çoban ya delirtme adamı? Bak bakayım sayışmadı mı? Anlat. Dur, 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 dur. Dur, dur. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Dur yavaş ne yapıyorsun? Yavaş dur kıpırda mı oğlum? Dur dur dur. Hmm. Tövbe ya ya. Bak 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 şimdi bak bak şimdi bak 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 bak. Oğlum nesini anlatayım lan adam tuğla gibi koymuş işte. Of. Sayaç var mı sayaç? Geri sayım var mı bak. Dur dur dur. Dur göremiyorum. Bekle. Fotoğrafını çek bana ver. Fotoğrafını çek. Klik etti. Basınç sensörü var kesin. Hadi bak. Ne? Fotoğrafı mı çekeyim? Ya çeksene hadi çeksene. Farklı açılardan çek. Her şeyi beş defa mı söyleyeceğim ben sana ya hadi. Ya tamam tamam. Çek Tamam. Şunu Sus. Tamam çekeceğim. Oğlum sayaç var lan hakikaten. Beş dakikayı gösteriyor. <laughs> beş dakikayı gösteriyor. <laughs> hadi, Allah kahretsin. Ver şunu ver. bana bak. basınç çiçeği işte mi var? Emin misin? Eminim tabi. Baksana bu. Bizimkiler yetişemez. Nasıl yetişemez? Ne yapacağız? Ee, sen sökeceksin bombayı. Ben mi? Öpseler yapma ben hayır. Avcı rahat çıkar. Hayır. Av, sökersin, sökersin. Nasıl oğlum? Hadi gel buraya, gel buraya. Gel buraya, gel. Usta dur, ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Dur, dur, dur. Panik yapma, panik. Torpidoyu aç. Aç, ne aç, aç, aç. Bana aç, söyle. Torpidoyu aç. Aç torpidoyu. Aç. Aç, aç. aç, orada bir tane alet var. Ufak bir aletim var. Baba. Burada. Ha. Bak şu bak, bak, köşede. Bu mu? Tamam o işte. Bu mu? Ya o işte. Tamam tamam. Sakin ol. Tamam, tamam, ol. Tamam, tamam, Tamam tamam tamam. Tamam sakin Sa tamam hadi hadi. Şimdi iyice yaklaş. Yaklaş. Oğlum böyle çözemeyiz ya. Ben seni böyle hızlıca çekip patasın ne altı dersesin ya. Oğlum Kurtarız olmaz Kurtarız öyle. Şekilde. Ya beni dinle ya da uza buradan hadi. Olmaz oğlum olmaz hayatta bırakmam seni. E tamam tamam tamam. Tamam sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. ol. Eğil şimdi. Eğil. Eğil. Hadi eğil. Eğil. E, dur bekle dur dur dur. Dur. Tamam hey, şimdi bak dur, bak dur, orada. Dur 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 gelme beni. Gelme beni. Eğil hey, eğil hey, hey. bak şurada, bak. Bak orada devre gibi bir şey olacak bak bağlantı yeri kablolar var. Görüyor musun lan? Evet kart var. Tamam kablolar da geliyor. Işık yanıp sönüyor mu orada? Evet. Oğlum. Üç dakika indi. indi. Bak şimdi bak Hani işte kablolar var ya bak bak şimdi bak hangi renk kablolar var? De beyaz var. Tamam başka. Mavi. Evet. Bir de neydi? Bunun adı neydi ya? Ha turuncu turuncu. Ha. Hangisini keseceğim? Ya da kesecek miyim ne yapacağım? Rengi önemli değil. Hangisi sıcak onu bulman lazım. Onu nasıl bulacağım? Dokunarak çoban dokunarak sakin sakin böyle dokunarak böyle hissederek birbirine değdirme sakata gideriz tamam mı? Anladın mı beni? Nazik nazik dokunacaksın onlara. Allah kahretsin be! Dur tamam dur! Mavi! Yani ılık sıcak gibi. Dur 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 dur! Ney? En sıcak turuncu usta. Ne yapayım? Yaklaş yavaşça, başka kabloya dokunmadan tamam mı bak? Başka kabloya dokunmadan gözünü seveyim. Tamam, tamam gelme beni, gelme. Sakin, sakin ol. Hadi eğil. <laughs> Bu turuncuyu ortasından keseceksin. Uçları birbirine değmeyecek. Diğerlerine değil, bak diğerlerin ucuna böyle yukarı doğru kıvırarak sabitleyeceksin. Anladın mı beni? <laughs> keseceğim, ortasından keseceğim. Evet, tamam. Sakince bak. Bak değdirme bir yere. Sakince bak. Sayaç kaçta sayaç. Bir el Allah kahretsin. Kesiyorum kesiyorum kesiyorum. Hadi bak çoban hadi. Hadi göreyim seni kardeşim benim hadi. Hadi hadi kardeşim benim. Kes. Tüm. Allah kahretsin. Durmadı bu sayı ara Yürü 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 kalk kalk kalk. Uçlarını uçlarını uçları kıvırdın mı uçlarını? Kıvırmadım. Uçlarını kıvır. Tamam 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 sakin ol. Sakin ol kıvırıyorum. gördün mü? Kıvırdın mı? Durdu lan. Vallahi durdu. Of. Tamam uzakla şimdi ben kalkıyorum. Olmaz olmaz öyle şey hadi beraber hadi. Ya git şuradan. Tutun hayır hayır olmaz. Tutun. Hadi hadi. Hadi değil tamam. Hadi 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 beraber çıkacağız. Bir iki üç koş koş, koş koş koş. Oldu galiba lan ha ha. Artık patlamaz herhalde. Patlamaz çoban spor patlamaz. Kurtardın beni Yaş, kardeşim be. Hep <laughs> beraber oğlum herhalde. Aslanım benim. Aslanım benim. Vardadı öyle. Engin ya telefonla birilerini ara ya da tersizden anons için. Bir haber alalım. Ne oldu? Ne yaptı bu çocuklar? Meraktan öleceğiz burada. Tamam baba. Tamam. Arıyorum ben. 45 40 Merkez. Üstü çoban konuşuyor. Tehlike sona erdi. Bomba imha edildi. Kaybımız yok. Tekrar ediyorum. Tehlike geçti. Kaybımız yok. Oh, çok şükür ya. Üf, nihayet. Merkez 45 40. Hepimize geçmiş olsun. Bu geçti be. Geçti de nasıl geçti? Ya patlasaydı bomba? Ama patlamadı değil mi? Rahatla artık be kardeşim. 10 yıl gitti ömrümden ya, 10 yıl. Nereye atlayacağım? Patlasa daha mı iyiydi? Ha? Hayret bir şeysin ha. Ölümden döndük be oğlum. Ya ne uyusuz sen Cemil ya. Aman be, aman be. Kes kes. Ha, geldi bizimkiler. Geldiler. Abi. Abi. Mesut. Ha, benimki de geldi. Ha, yine ölmedim şansına küs. Ama çok mu komiksin <laughs> be? Allah. Gerizekalı. Yok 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 korkma korkma. <laughs>